Aziz Allah, ne oldu? Dur. Bak o yeni gelmiş. Bak. Şşş. Gel bakayım gel. Gel gel. Gel kızım. Sen kimsin? Yeni mi geldin? Tanıyor musun beni? Ne? Dur. Bak. Bak. Sen çok yaramazsın. Gel. Gel. Tamam gel. Vallahi bir sene arasında şimdi kadroyu tamamladık. Şşt. Şşt. Bugün cumartesi. Hı, gel. Nasılsın? İyi misin? Dur. Ne ilk defa görüyorum. Gel, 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 gel. Sen kimsin? Çoban köpeği. Gel, gel, katıl bize gel. H3, H5 gel. Dur. Şu bizim hısıma benziyor. Gel, gel, gel. Sen de karış bize gel. Dur kızım. Gel. Mazlum yazık. Sen de hiç görmemiş gibi yiyor. <laughs> Şımarıklığından gel, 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 gel. Görüyor musun? Allah'ını seviyorsan bak. Şşt! Ekini yakacağım. Şu yana geç. Sen ekini yakacaksın. Yazık işte acıkmış o da. Dur. Ha. Ha, arada ben kaynayacağım. Gel. Niye dönüşüyorsun kızım? Neyinizi paylaşamıyorsunuz? Hı. Ha. Vatan sağ olsun. Gelin lan gelin. Bana varıp da dönüşme gelin. Hı. Oturun yemeğinizi yiyin. Şunları hatırlıyorsunuz değil mi bu küçükleri? <laughs> Yolda. 3 taneydi ama biri yok işte. Hani götürdüler mi öldü mü bilemiyorum. Ama ikisi hayatta. Büyüdüler. Kocaman oldular. Şeyde o ilk gördüğümüzde küçücüktü. Ha? Oturun yemek yiyin. Ne yapacaksınız elin üç oğlanı beş keçisini?
Bunun ikisi yeni. Hı. Ne ördünüz bakayım? Canını yerim. Ye hadi. Sen de ye. Hı. Ne oldu? Niye dönüşüyorsun kızım? Hı? De. Niye dönüşüyorsun? Hı. Hadi bakalım.